Şansımız yok. Yani söyleyeyim. Hayırlı işler teyzem. Ya bir şey olmaz arkadaşlar. 20 lira siz kolye, bileklik bile 80 liraya aldım ben. Siz ne diyorsunuz? 20 lirası. Şapkayı şu an alamam. Şapkayı geçin. Bir taşınım öyle. 8 lira takke. 20 lira dedi be. Ne kadar düştü. Ya gitsin ya. Ben maaşımda üstüne koyacağım onu. Rahat olun siz. Dışarı çıkarken takarım ben. Bir ben alalım da evde kavga çıksın. Siz ne diyorsunuz? Alırsak kavga çıkar evde. Kolye almayacağız daha da.
Buyurun.
Ne kadar bunlar?
15 lira.
Bunlar da mı 15?
15.
10 tane alsak 100 olur mu?
Olur.
Olsun be ya, ver.
Olsun be.
Olsun. O zaman ben senden 10 tane alışveriş yapayım.
Tamam.
<laughs> Siftah yapalım esnaftan.
Tamam.
<laughs> Senin canın sağ olsun.
Seninki de. Al bunu içine koy.
Bana poşete
Koyarım.
Memleket nere?
Memleket Urfa, senin nere?
Adıyaman.
Adıyaman mı? Adıyaman neresi?
Adıyaman Kahta.
Oo, bak o da senin hemşerin.
Bak hemşeriyiz ya.
Bu da Adıyaman Besni.
Adıyaman Kahta. Memnun oldum.
Tane 15.
Ben de Kahta.
Hiç görmedim Kahta'yı ya.
Ya Kahta küçük bir ilçe.
Evet.
Görürsün abi. Ben de yıllar.
Tane
Ben geldiğime göre sen de gidersin diyorsun.
<laughs> Eyvallah. Senin canın sağ olsun.
Eyvallah. Burada mı oturuyor yoksa öyle gezmeye mi geldin?
Ya biz normalde Adıyaman'da oturuyorduk, buraya gezmeye geldik.
He.
Gideceğiz ama.
Evet.
Hani okullar kapanıyor ya.
He. Tatile geldin yani.
İşte bir kardeşim var, ona hediye alacağım.
Of. Dokuz. Tamam abla, sen bunları koy, ben alayım.
Poşete mi koyayım, tek tek böyle mi koyayım?
Yok, poşette, ben arabamız var. Arabada götürürüm ben. 10 oldu mu?